Çıkartılan genç kadın ekibimizle konuşmak ve kendisini anlatmak istedi.
Neler yaşandı? Metin Bey sizi eve götürdü. Paralar nerede?
Metin bana verdi. Üç tane ikimize dedi ev tutamın. Hatice ablayı göndereceğim dedi. Ondan sonra beni öptü. O- oraya gitti kapıya, oradan çıkacaksın kapıdan dedi bana.
Arka kapıdan mı, apartmanın arka kapısından?
Bilmiyorum. Kapıyı gösterdi bana. Oradan geleceksin dedi bana. Ben gideceğim. Beni arayınca benim seninle akşamleyin e, aldığın yere gel dedi bana. Tamam dedim. O beni aradı. Geldi oraya beni aldı. Orada çay içtik. Çay içtikten sonra arabayla benim yanıma oturduğu yere gittik. Ben şimdi burada bekleyeceğim dedi. E, ev bak bana dedi. İkimiz yaşayalım mı orada dedi.
Peki altınları siz mi aldınız?
Bana verdi. Ben ben yerini altının bilmiyorum yerini. Bana Metin abi getirdi. Dört tane bilezik getirdi bana. Onun dört tane bilezik taktım. Para verdi. Kağıt para verdi. Dört tane bilezik verdi.
Altın ve paraları kendisinin almadığını iddia eden Yeşim Yağcı, Hatice Hanım'ı da unutmadı.
Hatice, Hatice abla senin altınlarını ben almadım. Bana Metin abi verdi. Ben senin altınlarını almadım. İkimiz barış, barışalım. Ben senden küsmedin. Sen benden küsme. Müge Anlı, ben seni seviyorum. Ne zaman geleceğim beni götüreceksin? Beni götürsün Müge Anlı. Ben seviyorum. Televizyondan izliyorum onu.